Sonunda başardım Çiko. Neyi başardınız efendim? Senin hiçbir şeyden haberin yok mu? Sen nasıl bir yardımcısın? Son çalıştığınız şeyin üzerinde mi efendim? Tabii ki de onunla alakalı. Yeni boyutlar açan o yiyeceği sonunda yaptım. Aa, ne güzel efendim. Umarım tadı da güzeldir. Sen neyi düşünüyorsun? Neyse, ilk olarak senin üstünde deneyeceğim. Son birkaç malzeme daha kaldı. Ondan sonra bunu yiyeceksin ve cidden formülün işe yarayıp yaramadığına bakacağız. İşe yararsa ne yapacaksınız ki? Aa, senin şapşal makina. Makinalar gezegeninden başka bir boyut açılınca hangi boyut olduğunu bilmiyorum ama o boyutu sen bir göz atacaksın. Eğer gerçekten bizim gücümüzün o dünyayı ele geçirebilecek kadar çok olduğuna emin olduktan sonra ben seni buraya geri getireceğim ve o dünyanın hakimi olacağım ben. Peki ya ben efendim? Sen de yardımcım olursun. Tamam efendim. Hadi bakalım. Şimdi senden birkaç şey isteyeceğim Çiko. Hemen efendim. Bana bir tane kase getir. Bunun içine koyacağız. Hemen efendim, gidiyorum. Evet. Bunu mu götürsem acaba yoksa yanındakini mi? Bunu. Çünkü ben mor renge bayılırım. Ay sehpayı da gitti. Ne kadar da şaşkınım. Geliyorum. Getirdim efendim. Tamam o halde. Şimdi de bana birkaç tane altın ve köpek maması getirmeni istiyorum. Köpek maması. Hı hı. Efendim. Neyse. Ne var çabuk söyle. Yok bir şey, yok bir şey. Üf, seninle mi uğraşacağım ben? Koş getir şunları. Tamam efendim. Köpek maması ve para. Şunu da elime alayım bari. Şundan da birkaç kraker. Hazırım. Geliyorum efendim. İşte buradalar. Katayım mı? Her zaman bunu yapmak istemişimdir. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Malzemeleri şu kocaman şeyin içine attım. Ah neyse. Tamam o zaman. Ben başlıyorum.
Efendim sihirli sözcükleri söylemeyecek misiniz? Sihirli sözcük mü var? Yok mu? Ah tamam söylüyorum. Aziyalania, çikolata gofret, elmalı puding göster bana. Galiba sihirli sözcükler bu değil ama olsun. Peki sihirli sözcük ne? Lütfen. Ah biz bir kötüyüz seni şapşal şey. Ay unutmuşum efendim. Evet sonunda karışımım hazır. Şimdi tek yapmam gereken bunu gördüğün kaseye... <laughs> Gülmeyi bırak ve beni bunun içinden çıkar. Ay ay yardım. <laughs> En son ne yapmıştık biz bunun içinde? Efendim galiba en son yapışkanlık iksiri yapmıştınız. <sighs> Yıkamamışsın. Tamam hemen yıkıyorum. Acele etsen iyi olur. Ah ne kadar şapşal bir yardımcı bu ya. Ben de biraz daha karıştıracağım. Acele et. Tamam efendim. Çitile çitile. Oh mis mis. Oh oh temizle temizle temizle. Ay pırıl pırıl oldu. Vallahi ellerime sağlık benim. Yıkadım efendim, getiriyorum. Tam 5 dakikadır burada seni bekliyorum. Ay getirdim efendim, buyurun. İyi bari. Düşsem de yüzüm bu defa pı. Oh, kirlenmez. Tamam hadi şunu yapalım. Ver onu bana. Tamam efendim, buyurun. Şimdi de tek yapmam gereken bunun içine boşaltmak. Yardım edeyim mi? Ben kendim yapabilirim. Senin şapşal şey. <laughs> Siz daha yürümeyi bilmiyorsunuz efendim. Ah ah. Buraları o kadar çok parlatmışsın ki. İyi mi kötü mü bak şimdi bilemedim. Tamam efendim. İsterseniz ben koyabilirim. Koy bakalım. Tada! Vay canına. Gerçekten de etkilendim. Pekala. Şimdi tek yapmamız gereken... Senin bunu yemen. Ciddi misiniz? Ay anlattım ya senin şapşal şey. Peki efendim. Ama tadı güzel değilse yemem, haberiniz olsun. Tamam tamam. Ay bakayım bir tadına.
Kokusu bile hiç güzel değil. Koklama o zaman. Burnundan nefes alma. Neremden alayım? Tövbe estağfurullah. Nefes almadan ye şunu. Tamam. Gerçekten biraz fazla cıvık ama bu. Ne kadar cıvık olabilir ki? Bakar mısın şuna? Tamam, ikna oldum. Ama yapacak bir şey yok. Yenisini yapamam. Ye hemen şunu. İyi. Bitir. Tamam efendim. Ay doydum. Oh. Nasılmış tadı, güzel mi? Fena değil. Birazcık daha tatlı olsaydı daha güzel olurdu. Tamam, bir dahakine öyle yaparım o zaman. Ciddi misiniz? Saçmalamayı kes. Şimdi birazcık uyu. Ama uyu. Tamam. Yatağına git ve uyu. Sonra da gözlerini açtığında büyük ihtimalle bu boyutta olmayacaksın. Makineler diyarında yani. Korktum aslında ben biraz. Bir şey olmaz. Tamam peki. Gidip yatıyorum. <laughs> Bir daha asla geri dönemeyecek. Aslında içimde kötü bir his var ama bu hissi dinlemeli miyim pek bilmiyorum. Keşke yemeseydim o şeyi. Ama tadı gene de güzeldi. Tadı güzel olan şeyden zarar gelir mi ki? Gelmez tabii ki de. Oy, yerimde duramamaya başladım. Yani ben zaten duramıyorum da. İşte neyse. Efe yürü git. Ben de böyle uyurum. Kızım. Sana sesleniyorum kızım. Ya ne var? Gel buraya çabuk. Bu evde her işi ben mi yapmak zorundayım? Koş, akşam yemeğini kaçırıyorsun. Üf, tamam anne, geldim ya. Hem akşam yemeğini falan kaçırdığım yok işte. Daha sofra bile hazır değil. İçerideydim işte ben. Of. Kızım şunları götürmeme yardımcı ol. Ondan sonra ne yaparsan yap. Karışmayacağım vallahi. Anne sen ciddi misin? Ha? Ciddi misin diye bir soru sordum sana. Belli ki ciddisin. Hemen götürüyorum anneciğim salona bunları. Ay, ay yanlış taraftan mı gidiyorum? Anne ne taraftan gidecektim? Kızım geldiğin yerden git. Tamam. Ah, sabır ya Rabbim. Şunu da ben götüreyim bari. Ay. Düşürüyordum pastayı.
Ay, nereye geldim ben böyle? Burası neresi? Yoksa gerçekten de ışınlandım mı ben başka boyuta? Olamaz. Olamaz. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? <gasps> Beni görmesinler. Beni görmesinler. Saklanmalıyım. <gasps> Koltuğun arkasına geçeyim. Evet evet. Koltuğun arkası. Evet. Burada kimse beni bulamaz. Acaba gözüküyor muyum? Ya gözüküyorsam <gasps> koltuğu da ittim. Her şeyi fark edecekler. Hayır hayır, görmesinler beni. Of. Geldim işte. Sonunda. Şunu da bırakayım şuraya. Tamamdır. Pek rahat değil ya. Niye böyle? Bunun yeri burası değildi sanki. Neyse ki en umurunda. Hoppa. Kızım. Onun üstüne zıplamayı kes. Ya mutfaktan beni nasıl duyup görüyor ya bu kadın? Of of of. Üf, ama neyse kimin umurunda ya. Televizyonu açayım da izleyeyim bari. Allah bilir şimdi kumanda nerede. Ben de televizyonun kendisinden açarım, ne olacak?
Şimdi sırada minişlerle alakalı sporlarımız var. Birazdan reklama gireceğiz. Sakın yayınımızdan ayrılmayınız.
Of ya, herhalde bugün hiç şansım yok. Gerçi sabah sabah ne olur ki sanki televizyonda. Ben de çıldırmışım yani. Kızım, sen şimdi burada oturmuş bunları mı izliyorsun? Ben de kızım ne güzel benim canım kızım çalışıyor diyorum. Bak ben burada canla başla çalışıyorum. Aa, şunun yaptığına bak. Çok ayıp, çok. Kalk, kalk şeyi kurabiye tabağını da getir, koş. Of ya, tamam anne. Anne of deme, anne of deme. Yeni nesle bak şimdi. Bahane bahane. Getirdim işte. Sızlama. Kalk kardeşini uyandır. Kalk. Hadi sana diyorum. Yapsana. Of anne ya. Yeter ama. Yeter ama. Ben oturayım bari şuraya. Yoruldum. Allah. Ayol yeni koltuk.